Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem izleyenler, inşallah bugün İmam-ı Rabbani Hazretlerinin birinci cilt 65. mektubunu ders konusu yapacağız. Mektup Ulu Han'a gönderilmiştir. Mevzusu İslam'ın ve Müslümanların zayıf düşmesinden doğan üzüntü, Müslümanları güçlendirmeye ve dini hükümleri uygulamaya teşvik, dini hükümleri yüceltme hususunda kendisine dua hakkındadır. Cenab-ı Hak rızasına uygun eylesin ve cümlemizi müstefid eylesin. Amin. Evet, mektup bir sultana yazılıyor. Onun için konuda herkesi ilgilendiren, hepimizi ilgilendiren daha geniş dairede bir konu. İslamiyet'in kendisiyle ilgili, Müslümanların umum menfaatleriyle ilgili, dini hükümlerin uygulanmasıyla ilgili makama uygun bir mektup. Burada doğrudan konuya giriyor İmam Rabbani Hazretleri. Halbuki ekseriyetle dua cümlesiyle başlardı. Öyle yapmadı bu sefer. Doğru haberci olan Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. El-İslamu bede'e gariben ve seyeudu kema bede'e fe tuba lil guraba. Müslim'de de, Tirmizi'de de, İbn-i Mace'de de geçen bir hadis-i şerif. Türkçe manası şüphesiz İslam garip doğdu ve garip olarak geri dönecektir. Gariplere ne mutlu. Değil mi? İlk Müslümanlar Zeyd bin Harise, Bilal-i Habeşi, Ammar bin Yasir ailesi radıyallahu anh. Kureyş'in eşrafı İcabet etmedi. Üstelik inkar ettiler, mücadele ettiler ama o köleler, çocuklar, kadınlar, zayıflar, garipler, onlar hemen sahiplendi. Evet, fedakarlık yaptılar, çile çektiler, şehit oldular. Sonra da herkes İslam'a girdi. Asiller de girdi, zenginler de girdi, kabileler de girdi, milletler de girdi, devletler de girdi ve geniş bir fütuhat dönemi. Gariplerin artık adı anılmaz bile oldu. Ama sonu da böyle olacakmış. Yani o muhteşem dönemleri, kuvvetli dönemleri geçtikten sonra yine İslam gariplerin malı olacak. Fakirlerin, köylülerin, işçilerin, hanımların, çocukların, onların malı olacak. Onlar yaşayacak, onlar sahiplenecek, onlar hizmet edecek. Onlar arka verecek. Onlar nesillerden nesillere aktaracak. Umera, değil mi? Mevki sahipleri, makam sahipleri, holding sahipleri, uluslararası ilişkileri olanlar, onlar da kendi mahfillerinde, kendi organizasyonları içinde İslam'ı bir tehdit olarak algılayıp o garipleri ezmenin planlarını yapacaklar. Şimdi bunu tabi İmam Rabbani Hazretleri 400 sene önce söylüyor. Bundan 400 sene önce. İslam'ın garipliği o noktaya varmıştır ki, evet, kafirler toplum içinde açıkça İslam'a dil uzatabilmekte, pervasızca küfür hükümlerini uygulayabilmekte, çarşı ve pazarda kendi propagandalarını yapabilmektedir. Ne zaman? 1600'lerde Hindistan'da, o zaman Pakistan, Bangladeş ayrılmamış. Yani ekseriyet belki de Müslümanlarda. O zaman, şimdi 2013 sonu. Müslümanlar maruz kaldıkları acziyetin pençesinde dinin hükümlerini yerine getirmekten alıkonulmakta ve uğursuz kafirler tarafından şeriatın emirlerini yerine getirmelerinden ötürü kınanmaktadırlar. Allah Allah. Belki kurban kesiyorlar değil mi? İnek de kesilebilir. Orada yine kutsal addediliyor. Belki Müslümanlara hücum ediyorlardı, tenkit ediyorlardı. Evet, İslam'ın şeairinden olan kıyafetleri giydikleri için itiraz ediyorlardı. Tenkit ediyorlardı. Bunlar oluyordu demek.
Evet, İmam Rabbani Hazretleri tabi bütün bunları anlattıktan sonra bu zatı teşvik ediyor. Diyor ki, bugünse biz sizin varlığınızı bir ganimet olarak kabul ediyoruz. Çünkü bundan önceki saltanat döneminde İslam dinine karşı bir inat bulunmaktaydı. Bu zatın saltanatında ise böyle bir şeyi en azından bilmemekteyiz diyor. Ama böyle bir şeyin, yani İslam'a karşı inat etmenin tekrar baş göstermesinden yana endişemiz var. Böylesi bir durumda Müslümanlar çok sıkıntıya düşer. Tek kaygım ve tasam dinimdir, başka değil. Onun için bu zatı teşvik ediyor, ona mektup yazıyor, onu destekliyor ve ona nasihat ediyor. Diyor ki, bugünse biz sizin varlığınızı bir ganimet olarak kabul ediyoruz. Bu zayıf ve buruk savaş meydanında sizden başka savaşçı bilmiyoruz. Allah Sübhanehu, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve onun şerefli ehli beyti hatırına yardımcınız olsun. Bir rivayette şöyle buyurulmuştur. Len yu'mine ehadukum hatta yuqalu ennehu mecnunun. Sizden birinize deli denilmedikçe gerçekten iman etmiş olmaz. Yani herkesin yanlış yaptığı, batıla daldığı bir ortamda, vasatta, şartlarda hakkı, hakikati söyleyip İslam'ı dört dörtlük yaşayan ve müdafaa eden insan ne olur? Deli derler ona. Çünkü cemiyetin standardının, ortalamasının ki o yanlış dışında kaldı. Hakikatte en akıllı ama insanlara göre deli. İnsanların telakkilerine göre deli. Hakikatte akıllı. Demek ki yanlışın hakim olduğu dönemde hak davayı yaşayıp anlatıp da deli deninlere ne mutlu. O delilerden olmak lazım. Kalabalığa uymamış. Allah'a ve Resulüne uymuş sallallahu aleyhi ve sellem. Yüksek İslami hassasiyeti ifade eden bu delilik zamanımızda sizin karakterinizde görülmektedir. Bunun için Allah'a hamdolsun. Bu dönem öyle bir dönemdir ki az bir amel bile tam bir itibarla bol mükafata layık olabilmektedir. O kadar muteber ve meşhur olmalarına rağmen Ashab-ı Kehf'in kafirleri terk edip hicret etmelerinden başka bir amel işledikleri bilinmemektedir. Değil mi? Kehf suresi var Kur'an-ı Kerim'de.
Veliler mertebesine çıkmışlar. Salihler mertebesine çıkmışlar. Bu gençler. Ne yapmış bu gençler? Küfrün, zulmün hakim olduğu bir sarayda makamı, mansıbı, istikbali bırakıp imanlarını koruyabilmek için mağaraya sığınmışlar. 309 senede uyumuşlar, sonra kalkmışlar. İş ortaya çıkmış, bir daha Allah vefat ettirmiş. Başka ne amel var? Başka bir şey yok. Bir tane amel var. Ama öyle bir şartta o amel onların salihler mertebesine ve Kur'an-ı Kerim'in içine dahil olmalarına sebep olmuş. Demek ki amelin kıymetini zaman ve şerait de tayin ediyor. Herkesin Müslüman olduğu bir dönemde, İslam'ın hakim olduğu bir dönemde, ilmin yaygın olduğu bir dönemde belki namaz kılmak, efendim, örtünmek normal şeylerdendir. Ama öyle bir zaman gelir ki, o beş vakit namazı kılabilmek o güç şartlarda büyük bir iş olur. O başörtüyü sarmak, o İslam'ı tesettüre uygun şekilde giyinmek öyle bir kıymet kazanır ki sanki cephede İslam adına harbedenlerin ecrini ve sevabını kazandırır. Çünkü herkesin horladığı, kınadığı, cemiyet dışına ittiği bir zamanda o Allah'ın emrine yapışıyor. Onun ızdırabını çekiyor, onun faturasını ödüyor. İşte o zaman çok kıymetli. Bunu şöyle de ifade ediyor İmam Rabbani Hazretleri. Mesela memleketi istila etmek üzere düşmanın yoğun taarruz gerçekleştirdiği sırada ordunun az bir uğraş göstermesi bile çok fazla iltifat ve mükafata layık görülmektedir. Oysa aynı uğraşı sulh ve emniyet halinde vermiş olsalar bu iltifatı göremezler. Değil mi? Her gün askerler çıkıp sabahleyin eğitim yaparlar, talim yaparlar, askerlik yaparlar. Sulh zamanında bu rutin bir iştir. Çok da önemli değildir. Ama aynı mesai düşman karşısında cephede verilirse süre aynı. O zaman çok kıymetlidir. Ölenler şehit, kalanlar gazidir. Gaziler de veli mertebesindedir. Onlar da cennete gider. O halde amelin kıymetini şartlar tayin eder.
Mesela buna bir misal de şöyle veriyor. Hacı Ubeydullah Ahrar Kuddise Sırruh şöyle demiştir. Sadat-ı Kiram'ın büyüklerinden. Kendisinden sonra Nakşibendiye, Hacegan yoluna Ahrariye denilmiştir. İmam-ı Rabbani Hazretlerinden sonra Müceddidiye, Mevlana Halid-i Bağdadi'den sonra Halidiye dendiği gibi yola, meşrebe ismini vermiş bir zattır. Eğer diyor Hacı Ubeydullah Ahrar Veli Hazretleri, şeyhlik makamında olsaydım alemde hiçbir şey kendine mürit bulamazdı. Fakat gayb aleminden şeriatı yüceltme ve dini güçlendirme görevi aldım. Bu sebeple kendisi sultanlarla beraber olmuş, yüksek tasarrufu sayesinde onları kendisine bağlamış ve bu vesileyle şeriatı yüceltme işini başarmıştır. Gayb aleminden bu vazife kendisine verilince şöyle düşünüyor Hacı Ubeydullah Ahrar Veli Hazretleri, İslamiyet'in yüceltilmesi için zahir kuvvet de lazım, sultan da lazım, ordu da lazım. Değil mi? O zaman diyor, normal insanları irşat etmek vazifesi yerine gidip sultanları ziyaret ediyor, onlarla istişare ediyor, kuvvetli bir tasarrufu var manevi, onları kendisine mürit yapıyor, ıslah ediyor, adaletli hale getiriyor ve Müslümanlar rahat ediyor. İslamiyet kuvvetleniyor, ahkam İslamiye tatbik ediliyor. İşte saadatlar da bakın İslamiyet'in ve Müslümanların o günkü şartlarına uygun ne lazımsa Cenab-ı Hak onlara o vazifeyi ifa ettiriyor. Değil mi? Mesela dört mezhep imamı, bunlar çok büyük velilerdir ve makamları da tasavvuf berzahından yetişen aktapların, kutupların makamından üstündür. Dört mezhep imamının makamı çok üstündür. Peki bunlar veli değil mi? Bunlar veli. Bunlar Allah dostu. Ama o günün ihtiyacı olan o fıkıhla ilgili hükümlerin çıkarılması, tedvini, ümmetin o işlerini görmekle vazifelendirilmişler ve mezhep imam olmuşlar. Eğer bunlar yapılmış olsaydı, var olsaydı bunların hepsi de tarikat piri olacaktı. İşte Hacı Ubeydullah Ahrar Veli Hazretlerine de Allah normal halkın irşadı yerine sultanların irşadını vermiş. O da o vazifeyi görmüş. Demek ki Allah dostları siyasetle, devletle, sultanla ilgilenirse bu ilahi bir görevlendirme ile olursa güzeldir, makbuldür, netice verir. Ama kendiliğinden ilahi bir görevlendirme olmadan, ümmetin maslahatı dikkate alınmadan kendi gidip onlarla beraber olursa çok kıymetli ve nurani olan yolunu bozmuş olur. Ucuza satmış olur. Kıymetini düşürmüş olur. Allah dostları sultanların kapısına başka türlü gitmez. Sultanlarla ilişki kurmaz. Çok Allah dostu vardır. Padişahları dergahına kabul etmemiştir. Ama onlara çok dua etmiştir. Onların işi ayrı, bunların işi ayrı. Tabi Allah vazife verirse o zaman giderler de o vazifeyi yaparlar. Müslümanların rahat etmesi için, İslamiyet'in kuvvetlenmesi için, ahkam-ı İslamiye'nin tatbik edilmesi için onlara rehberlik yaparlar. Vazifeleri bitince bir gün dahi orada durmazlar. Akşemseddin Hazretleri, İstanbul'un manevi fatihi. Fetih tamamlandıktan sonra İstanbul'da kalsa Fatih Sultan Hazretleri ona neler yapmazdı? Neler vermezdi? Ama ne yaptı? Vazifesi bitti. Gitti Göynük'e, gitti Beypazarı'na, irşada döndü. Vazife bitince tutamazsın onları. Onun için Allah adamları İslamiyet'in güçlenmesine yardım edecek, ahkam-ı İslamiye'nin ihyasına sebep olacak, Müslümanların hiç olmazsa rahat etmesine, dinlerini yaşamasına sebep olacak insanları severler, dua ederler. Ama onun haricinde onların siyasetçilerle işi olmaz. O nurani, kutsi dergahlarına siyaseti sokmazlar. Kendi kapılarını, meşreplerini siyasete alet etmezler. Siyaseti hizmetlerine alet ederler. Din siyasete alet edilmez. Siyaset dine hizmet eder. Bunu iyi bilmek lazım. Onun için siyaset önde olmamalı. Din adamlarında, Müslümanlarda siyaset önde olmamalı. Eğer siyaset birinci mesele olursa tarafgirlik devreye girer ve dindar, mütedeyyin bir Müslüman siyasi tarafgirliğe düştüğü zaman kendi partisine, fırkasına oy veren fasıkı, belki de münafıkı muhalif partiye oy veren dindar, muttaki bir adamdan üstün tutar. Fasık ve münafık, mümin ve mütedeyyinden üstün olur mu? Ama siyaset gözü karartırsa, tarafgirlik girerse işte olacağı budur. Onun için hocalar, ulema, salihler buna çok dikkat ederler. Etmeyenleri Evet, onlar hakiki bir salihlik kıvamında, hakiki bir hocalık idrakinde olmayan kimselerdir. Ne yaparlar? Siyaseti öne tutarlar. Ondan sonra da siyaset süzgecinden herkesi geçirip bana oy verenler ne olursa olsun üstündür, iyidir, benimdir. Bana oy vermeyenler kötüdür, tukaka ederler. Böylece İslamiyet'i temsil etme kabiliyetlerinin olmadığını, İslamiyet'i anlamadıklarını, dinin esas prensiplerine, düsturlarına sadık olmadıklarını ispat ederler. Bu da güzel. Öyle edenlerin arkasında gidilmez. En azından Ümmet-i Muhammed bunu anlamış olur. Ama buna rağmen arkasından gidenler varsa onlara da yazık olur. Yazık olur. Onun için Müslümanlar siyaset meselesinde uyanık olmalı. Olmalıyız. Siyasi ayrılıklar tarafgirlik hissiyle bizi birbirimize düşürmemeli. Siyasete bakışımız ancak Müslümanların menfaati doğrultusunda, hedefinde olmalı. Müslümanların rahat etmesi, dinlerini yaşaması, öğrenmesi maksadına matuf olmalı. Asla dünyevi çıkar, makam, menfaat için Müslüman dönüp de siyasete bakmamalı. Bakanların da arkasında gitmemeli. Cenab-ı Hak cümlemizi bu şuurla yaşamayı nasip eylesin. Siyasetin tarafgirlik belasından müminleri muhafaza eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.